Bağımsız gazeteci Güven Işın ben sevgili izleyenler. Terörsüz Türkiye hepimizin ortak hedefi. elli yıldır süren bu durumda yüzlerce askerimiz, polisimiz, güvenlik görevlimiz şehit oldu. Hepsine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabi bunun yanında kamuoyunda tartışılan bir durum var. DEM Parti ile pazarlık yapıldı mı? Teröristler silah bırakırken bir karşılık mı alacaklar ya da karşılık mı bekliyorlar? Bunu kamuoyu çok tartışıyor ve geçtiğimiz günlerde Erzurum AK Parti İl Başkanlığı'nda bir basın toplantısı düzenlendi. Toplantıya da İl Başkanı Avukat İbrahim Küçükoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve Erzurum Milletvekili Mehmet Emin Öz katıldı. Orada bir soru sordum Sayın Vekilimize. Terörsüz Türkiye'de DEM Parti ile bir pazarlık yapıldı mı? Ve en önemlisi de kamuoyu şunu tartışıyor. Hem içerideki P K K'lılara hem silah bırakan P K K'lılara bir af gelecek mi? Bir sicil affı söz konusu mu? Yani kısacası bir pazarlık söz konusu mu? Bunun cevabını şimdi sizlere vereyim.
Sayın Vekilimize sormak istiyorum. Bu terörsüz Türkiye elbette hepimizin arzusu, isteği. Ama bir de kamuoyunda konuşulan bazı iddialar var. Bunlardan biri içerideki P K K'lılara karşı bir genel af çıkarılması. İkincisi de silah bırakan yine teröristlere sicil affının getirilmesi noktasında iddialar var. Bunlar doğru mudur? Böyle bir çalışma var mı Sayın Vekilim?
Böyle bir çalışma yok. Bu dediğim gibi biz arkadaşlar şu ana kadar e, değerli arkadaşlar cumartesi gecesi Erkan Ala Başkanlığı'nda Güneydoğu ve Doğu Anadolu milletvekilleriyle de bir araya geldik. Bu soruyu sorduk. Bir arkadaşımız sordu e, Erkan Bey'e. Bizim arkadaşlar asla böyle bir pazarlık, hiçbir pazarlık yapılmadı bu işte. Yani bunun pazarlığı asla olmaz ve askerimize silah çeken hiçbir kimseye kimse affedemez. Yani bu böyle bir şey konuşulamaz. Bu, bu, bunu sormak bile e, hakikaten akla aykırı bir şey. Yani siz bir Türk askerine silah çekeceksiniz ve affedileceksiniz. Bu kabul edilir şeylerden değil.
Evet Sayın Vekili dinlediniz. Polisimizi şehit eden hiç kimseye af maf yok dedi. Yani bir pazarlık süreci olmadı, olmayacak da. Kamuoyunun kaygılarını şimdilik dile getirdik. Önümüzdeki süreç nasıl işleyecek bunu hep beraber göreceğiz. Siz de Terörsüz Türkiye ile ilgili görüşlerinizi ve fikirlerinizi lütfen mesajlarınızda yazın. Programımızı da paylaşın. Daha çok insana sesimizi duyurabilmek için.